Merhaba arkadaşlar. Bugün göremiyorum. Harras Creme Brulee Aromalı Süt deniyoruz.
Ne olduğunu bilmediğimiz, okunuşunu dahi bilmediğimiz bir ürün deniyoruz şu anda.
Yo, okunuşunu biliyorum.
File Market'ten aldığımız, BİM Birleşik mağazalarının iştiraklerinden olan File Market'ten aldığımız Harras'ın Creme Brulee Arom
Hayır, şöyle.
<laughs>
Cranberry.
Krem brûlée aromalı süt. Diyor ki renklendirici yok ama şeker var diyor. Ağırlığının %4'ü kadar ilave şeker içerir diyor. Elimizde 330 mililitrelik bir ambalaj var.
27 gram şeker.
Şöyle çevirelim. Burada ürünün 100 mililitresinde elimizdeki ürün 330 mililitre. 3 ile çarparak düşünelim bunları. 1,5 gram yağ 100 mililitrede. Yani kaç ediyor? 3, 4, 4,5 gram yağ. Karbonhidrat 9 mu oğlum bu? 3 kere 9 kaç oğlum?
9, 18, 27.
3 kere 9 27 gram karbonhidrat, 27 gram şeker, kabaca 9 gram protein ve 0,3 gram kadar tuz var.
Azmış.
BİM Birleşik Mağazaları adına üretilmiş ürün. Bursa'da üretilmiş. Olmazsa olmaz Tetra Pak ambalaj kullanılmış. Tetra Pak üretimi ambalaj kullanılmış.
Bu hariç hiçbir ambalaj kullanılmıyor.
Gerçekten bu motorcular var ya, başa bela. Ürünün %95'i %1,5 yağ oranına sahip inek sütünden oluşmakta. Şeker, sonra krem brûlée aroma vericisi, doğal aroma verici, kıvam arttırıcı olarak karragenan isimli bir kıvam arttırıcı mevcut içerisinde. Kimyasal kodu E407. Bu deniz yosunlarından üretilen et ürünleri, süt ürünleri, kozmetikte de kullanılan bir tür kıvam arttırıcıymış. Sağlığa belirgin bir zararı yoktur bilgisine ulaştık ama aşırı tüketiminde bağırsak sorunlarına yol açabilir diye bir dipnot geçelim. Asit düzenleyici olarak trisodyum fosfat kullanmışlar. Bu bir tür sodyum tuzu.
Bu ilginç bir madde. Kimyasal kodu neydi oğlum?
E309.
339. E339 kimyasal kodlu bu trisodyum fosfat gıda maddelerinden temizlik ürünlerine kadar kullanılabilen çok yönlü bir kimyasal, çok işlevli bir kimyasal.
Çok güçlü bir temizlik, yağ sökücüymüş.
Temizleyici, boya sökücü, yağ sökücü özellikleri varmış. Çok ilginç.
Evet, korkmaya başladım.
Aşırı tüketirseniz böbrek sorunlarına yol açabilir şeklinde bir bilgiye ulaştık. Şu an üzerinde karınca var. Şunu atar mısın?
Nerede?
Şortumda geziyor bak. Ezmeyelim yanlışlıkla.
Görmüyorum.
Bak şurada. Bak görüyor musun?
Görmüyorum baba.
Nerede? Tamam. Bak orada. Al onu. Al onu oğlum. Heh. İttiriver oğlum parmağınla. Yanlışlıkla ezeriz şimdi. Akşam akşam günah yazılmasın tekrardan.
Bir yere gitti. Tekrar.
Ne diyorduk? %4 ilave şeker, açtıktan sonra 2 günde tüketin. Ürünün menşei Türkiye olarak belirtilmiş. Bu krem brûlée'nin ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Çok da umurumda değil. Ürünün son tüketim tarihi olarak 2025'in 12. ayı görünmekte. Oğlum kapağı açalım ve başlayalım. Neredesin?
Başlıyorum. Fiş düştü.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Kasiyer fişi bize böyle verdi. Sonra sinirliydi.
Olur öyle kazalar diyelim. Fiş yırtıldı. Devam.
Su gibi. Baksana.
Oğlum sıvı zaten Çağan yani.
Hayır ama normal süt sanki daha yoğun gibi.
Açınca anlayacağız. Hadi.
He, şeyden dolayı. O içtiğim.
O çıkan sesle kıvamı aynı şey olmak zorunda değil.
Sanki köpük gibi bir şey oldu. Evet, ambalaj yırtıldı.
Evet.
Güzel bir şeye benziyor. Bir dakika. Baba.
Herhangi bir sıkıntı, küf ya da yüzer madde görmüyoruz.
Baba, hani o diğerlerinden o protein şeyi al demiştin ya.
Heh. Ha.
Onların aynısı. Bir tane vanilyalı vardı, ona çok benziyor kokusu.
Evet. Hemen bir kokusuna bakacağım. Oo. Sen de bak oğlum.
Çok güzel.
Karamele benziyor. Şimdi yani Kuru fasulyeye ekmek banan insanlar olarak krem brûlée'nin ne <laughs> olduğunu bilmiyorum. O yüzden en fazla karamele benzetebildim. O da askerdeyken neydi? Neydi? Bir şey alıyorduk biz sürekli. Karamelli bir çikolata alıyorduk. Adını unuttum şimdi. Kremino muydu?
Tofe
Ne? Yok yok değil. Hadi devam.
içeyim mi?
İç. İlk önce sen yap. Evet, gerçekten içiyoruz. Beni bekle oğlum, yorum yapma. Ben de içiyorum. Ah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu süt değil.
Bekle bekle, bir tane daha.
Ah.
Oo.
<laughs> Kuru fasulye.
Evet, buyur. Yorumunu yap bakalım.
Bana süt tadı pek gelmiyor. O gerçekten o Pınar protein işte ona benziyor çok tadı. Vanilyalısı vardı, ona aşırı benziyor. Ama süt tadı yok. Krem tat vermiş.
Ben bu ambalajı görmesem bunun bildiğin karamelli süt olduğunu düşünürüm. Şimdi videoya içeriye başlamadan önce şu krem brûlée bakmamız gerekiyordu.
Çünkü öyle. Bunlar yalan.
Bakmadık. Videoyu kapattıktan sonra baktığımda yani karamel tadında bir tür sostur diyorsa ya da aromadır diyorsa bizim ayıbımız olmuş olur. Dediğim gibi bana göre bu bildiğin karamelli süt. Güzel bir kıvam var, hafif bir kıvam var, baymıyor. Ama su gibi de lıkır lıkır aşağıya inmiyor. Bir ağızda asılı kalıyor tadı. Senin fikrini dinleyeyim oğlum. Ha, biraz önce söyledin uzun uzun da bir daha bir şey daha özetle.
Bir tane şu Pınar protein onun şeyi var.
Evet, Ülker içim. İçim değil miydi?
İşte hatırlamıyorum.
Proteinli süt. He.
İşte onun vanilyalısına benziyor tadı.
Evet, evet doğru.
Hayır o değil. Milkshake vardı. Dimes mi? Ne?
Ya, döktük biraz.
İşte onun. Onun şey... Nasıl becerdin?
Bir an dudağımın kenarından akıverdi. Neyse.
Neyse.
Hadi.
Dimes'in şu vanilyalı beyaz çikolatalı şeyine çok benziyor. Dimes mi? Hatırlayamıyorum.
Çağan. Bir daha alır mıyız?
Belki.
Belki. Evet, benim de önceliğim olmaz. Çünkü
Çok şekerli.
önceliğim olmaz yani. Onun yerine düz süt alırım ya da muzlu süt almayı tercih ederim. Çünkü ucuz bir şey de değil. Ne kadar verdik biz buna?
57 mi ne?
50 mi? 45 mi? 45,90.
45.90 vermişiz.
46.
Yani bunu alacağıma gider Binvezir'in ayranını alırım 1 litre. Çatlayana kadar içerim. Lıkır lıkır içerim. Ya da ne bileyim öyle işte aklıma şimdilik gelen bu.
Go.
Ha şey alırım. Neydi onun adı?
Çok iyi mi?
Şu ayranın benzeri bir içecek var. Ha kefir. Kefir alırım, lıkır lıkır içerim. İlla bu şart değil. Bir de yani saklayacak bir şeyler yok. Bir şey yok. Adamlar da saklamamış zaten. Ağırlığının %4'ü oranında ilave şeker içerir demiş. Ne gerek var kendimize böyle bir şeker yüklemesi yapmaya?
Çok değil ki.
Çoka geliyor oğlum, çoka geliyor. Kaç gram şeker vardı? 9 gram 100 mililitrede. 3 ile çarptığında 20 çok oğlum.
27.
27 gram şeker ne kadar yapıyordu? Küpünü 2 gramdan sayarsak
En az yani 20'den hesaplıyorum.
10, 13, 13, 13,5 falan yapıyor.
10. 10.
Ne gerek var 13,5 tane küp şeker yutmaya? Evet, benim yorumum bu. Öncelikle almam. Önceliğim olmayacaktır. Nadir alımlarımdan biri olacaktır. Ama ürün lezzet olarak, tat olarak, kıvam olarak güzel bir ürün. Kapak da bu.
Herhangi bir çapak yok.
Yok yok, hiçbir şey yok. Şu dişler alüminyum muhafazayı yırtarak açıyor. Evet. Ürünümüzden bu kadar. Tadına bakacaklara, bağımlısı olacaklara ya da keyif için içecek olanlara afiyet olsun diyelim.
Güle güle.